Şimdi Asagawa'da Tenryū-ji Temple'dayız. Tenryū-ji ee, gerçekten yine harika. Yani şu manzara, şu güzellik gözle görülecek gibi değil. Gerçekten de fotoğraf makinesiyle değil, burada olmanız lazım ama ben yine de göstermeye çalışıyorum. Söyleyecek bir şey yok ya. Harika bir manzara. Bu insanlar bütün tapınaklarının arkalarına böyle yerler yapmışlar. Huzurlu, yeşil. Keşke biz de camilerimize, mescitlerimize böyle alanlar yapsak. Camiler, mescitler böyle yerlerde olsa ve böyle güzel manzaralar olsa da insanlar namaz kılarken daha huzurlu, daha böyle şu huşu içinde kılabilse ne güzel olur. Güzel bir örnek.